Cuma olsun Kosul. Amin allah Teala razı olsun. Sizin de şu anda bizi dinlemekte olan dinleyicilerimizin de Cuma günler mübarek olsun. Rabbim feyizinden istifade etmemizin asip ve müyesser eylesin. Radyosunun başında olup da bizi dinlemekte olan ve hasta olan dinleyicilerimiz veya bu dinleyicilerimizin yakınlarından hastalar varsa Allah-u Teala'dan Ankara'yı bir zaman şifa ihsan etmesini borçlar varsa eda nesip etmesini, dertler varsa deva ihsan etmesini yine Rabbimizden niyaz ederiz. Ayrıca sıkıntıda olanlar varsa allah Teala sıkıntılarını hayret ettiresin, kalplerine de ferahlık versin inşallah Teala. Cenab-ı Hak bizleri de neslimizden gelecek olanları da ahir zaman fitnelerinden muhafaza buyursun. Ve son nefeste hepimize de iman selameti nasip ve müyesser eylesin inşallah Teala. Amin. Amin diyoruz takvime baktım da Mustafa Bey. Allah Allah. Türkiye takvimi ne yazıyor? Ne yazıyor? O tip notunda TGRT FM'in kuruluşu 1993 diyor. 31 sene olmuş. 31 yaşında yani. 31 yaşında. Yani TGRT FM. Yani FM kurulduğu zaman dünyaya gelen şu anda 31 yaşında değil mi? Evet. Seneler ne çabuk gitmiş. E ne demek bu biz yaşlandık mı yani şimdi? Oraya gelmesek. <laughs> <laughs> o kısmına gelmesek hocam. Değil mi? 31 sene. Allah Teala rahmet eylesin. Emre abiler ne sıkıntılar çekti, ne çileler çekti. TGRT'yi, TGRT FM'i, Türkiye Gazetesi'ni, on sonra diğer e, ihlasın yayınlar vardı. Dergi grubunda olan yayınlar vardı. Türkiye takımı vardı. Onların hayat bulması, yayılması, yerleşmesi için hele Türkiye takımı ilk piyasaya çıktığı zaman biz o zaman daha Balıkesir kesir Bönem'de, milli eğitimde çalışıyordum. Ee, böyle kitap alıp dağıttığımız bir takvim de aynı şekilde istiyordu. Köylere götürüyorduk. defa karşılaşıyorlar. Türkiye takvimi. Vatandaşa evet. ulaşılmıştı böyle. Tanıtılmıştı. Türkiye takvimi. Ee, yani en ücra noktaya kadar götürülmüştü o zaman. En ücra noktaya kadar aynı şekilde götürülmüştü. Ee, yani şu anda Türkiye'de Türkiye takvimini bilmeyen yok. Köylerde bile aynı şekilde. 20 neye bile yoktur yani, belki de. Allah Teala rahmet eylesin Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh hazırladığı kitapları ee, o zaman işte e, bu kitapları okuyup sevenlere talebelerine tamam biz yazdık ama bu burada dolapta durursa arşivde durursa bir faydası olmaz ki Basımı için kendisi tek başına o Bozkurt kitabı vardı gidiyor tansiye her şeyi o zamanları pantolon giyiyordun ki sen sen hatırlarsın. Fistanla <laughs> geziyordun. Fistanla <laughs> geziyordun. Ya ben, de, ben de peki e, e, bilmiyordum zaman, daha tanımıyordum falan tek başına gidermiş. Sonra geldik tanıştık şeyle yani gazeteye girmek suretiyle tekerete yokken e, o zaman e, bu mumla baskılar yapılıyordu. E, elle diziliyordu. Elle bana. diziliyordu. Yani ne zordu ya. Çok. Ya mübarekler de çok hassastı. Yani bırak bir harfin aynı şekilde yanlış olması. Mesela A harfin üzerinde inceltme varsa. Külah varsa diyorduk bir sonra. Ondan sonra o yapılmamış Onu bir aynı şekilde tekrar dizdiriyordu. Tabi oradaki matbaadaki amca demişler gene mi geldi sen falan. Ben şeyde sonra gazeteye geldiğimde çalışmaya başladığımda bir gün o hakikat kitabında kitapların basımıyla alakalı arkadaşı Cağaloğlu'nda gördü falan. Ee, dedi yeni çıkmış tamil mahal e, ilaveler falan yapılmış basılmış dedi e, mübareklere götürüyorum bunu bu akşam ve ertesi gün o arkadaşı gene gördüm bak o gün akşamüstü kitabı aldı götürdü e, e, eve bıraktılar sabahleyin e, tekrar çağırıyorlar götürün diyorlar tahsilleri karşılaştık o arkadaşla elinde ilmihal var tamim mahal var görmek ister misin dedi Dedim merak ediyorum zaten. Ya Mustafa Bey bin sayfaya o zaman dokuz yüz sayfaydı. Yani şöyle al alelacele sayfa bir gelincik tarlasına dönmüş. Ya bin sayfayı bir gecede tasih etmişler kendileri biliyor musun? Ana dedim ya. Biz de gazete hava atıyorduk böyle yazı, bazı yazılar geliyordu onların tasih için. Tasih ettik efendim falan. Ya bin sayfalık kitap. Yani kesme işaretleri, ondan sonra harflerin üzerindeki işaretler e, e, mesela bazıları tireli yazılır mesela. Evet. Cami-i Kebir mesela. Cami o caminin yazılışı da aynı şekilde farklı şeyle cami tire tire i. Yani orada tire olmasa işaretliyorlar. Yani bir tane bile hata olsun istemiyorlar. O kadar titiz davranırlar Hüseyin Efendi. Normal bir şey değil ama. Tabii ve bir insanın o zaman yani, Benim yapabileceğim bir şey değil mesela. O zaman e, böyle bakıyordum falan. Bu dedim Allah Teala lütuf ve ihsanıdır. Lütuf ve ihsanıdır. İnsanın tek başına halledeceği bir iş değildir bu. Ya Allah Teala yardım bir de ya. Bir de aşırı derecede bir dikkat dikkat gereği sayfa ya, bir sayfa. Tamam bin sayfa. Ama daha sonra e, bir şey okudum okuyunca yani dedim şimdi anlaşıldı. İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri var. Bu zatın tefsiri de var. E, bir gece böyle çalışırken eee Hanımefendi saniha temiz bir insan, kadıncağız demiş sen git yat demiş uyanır falan uyanır falan uyanır falansa falan olursa e, benim odanın kapısını açma diyorsun bu müşirle çalışıyorlar falan kadıncağız peki demiş gitmiş yatmış işte babaannem de öyleydi ya seyir vakti kalkardı dedem camide e, imamet vazifesi yapmış falan güneş doğduğunu hatırlamıyorum onlar ama yas yıkıldı yatar kimse tutamaz onu. Tutar ve erken yatar erken kalkardı. Ve e, kadıncağız kalkmış. Seher demiş, koridor seher vakti bir bakmış ki yani zevcinin odasının e, kapısının Kapı. altından ışık huzmesi var. Eyvah demiş bizim efendi demiş çalışırken uyudu kaldı. Üstü daha açık kaldı hastan alacak diye unutmuş. Söylediğini. Söylediğini. Kapıyı bir açmış, aha içeride altı tane İsmail Hakkı Bursevi var. <laughs> İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri şöyle bakmış, nasibim varmış buyururlar. Dolayısıyla Allah-u Teala bunlara yardım ediyor. Allah da yardım ediyor? Bizim bilmediğimiz, görmediğimiz bir şekilde. Çünkü Cenab-ı Hak murad etmiştir. Dini niye yayacak Bir kişi, evet bir kişi gönderir, ona yardım eder. Ve hatta Emir abiler anlatırdı. Mübarekler bir kitabı e, nerede buluruz diye bize sordukları zaman ertesi gün, mesela Hindistan'dan, Pakistan'dan bir paket gelirdi. <laughs> ya kardeşim buyurunlarmış, biz de bu kitabı arıyorduk. Ayağına geliyor. Bu allah Teala'nın yardımından başka bir şey değil. Hani vehabisi, mezhepsizi olmaz efendim insan yapamaz. İnsan yapmıyor ki salak. Tamam mı? allah Teala'nın kudreti devrede. Efendim olur mu? Olur. Peygamber e, Süleyman Aleyhisselam'a rüzgarı emrine vermiş. Rüzgara diyor ki şu adamı Hindistan'a götür. rüzgar alıp götürüyor. Cenab-ı Hakk'ın kudretiyle oluyor. Cenab-ı Hakk'ın kudretiyle. Dolayısıyla eee Hüseyin Hebe Efendi rahmetullahi aleyh kendileri titiz olduğu gibi damadı olan Enver abi de o hanedeydi. O titizlikteydi de kendilerde. Bu şirketleri kurarken ne çileler ne sıkıntılar çektiler. Radyo da aynı şekilde. Şimdi bir ama anlatayım şimdi, şimdi e, daha önce eski binadaydı ya. TGRT, TGRT falan Florya bir binadaydı. E, artık bu holding binası, holding binası bitti. Buraya taşınıyordu bütün şirketler. TGRT de buraya taşınıyor falan. E, şimdi bize e, yani küçük de olsa bir oda. Çünkü bize telefonlar geliyor, şeyler geliyor, özel şeyler geliyor falan. E, şimdi TGRT'nin bir e, program e, bir şeyi var, ünitesi var. Yani huzura doğru da orada program ünitesi içerisinde. O huzura doğru içerisinde e, böyle hani e, şeylerle küçük mantarla e, ne diyorlar onlara bölmelerle bölünmüş e, bir yer iki masa veriliyor falan. O işle vazifeli arkadaşa arkadaş getirdi. Hani yerin sizin baktım burası baktın. Dedim abi sen dalga mı geçiyorsun? Dedim burada acık saçık neyse yani her türlü aynı şekilde kadını kızı mevcut. Dedim, Gürültü var. Görüntü var. Gürültü var. Gürültü var ve... Te, e, telefon açacağım. Ben ses söyleyeceğim. Açık bir ortam yani. Açık, açık bir açık. ortam. Açık. açık. Üstü açık. Bölmeli değil. Yani şimdi diyeceğim ki işte e, yani e, kolları göbeği işte bacakları açma haram diyeceğim. E, kolu göbeği bacakları açık. <laughs> dedim olur mu? Olmaz dedi. E, niye? Dedi bana böyle dendi. Bana böyle dedi. He ee, ben gelmiyorum o zaman dedim ya. Bir bizim kaldı dedi, Huzura doğru kaldıydı orada o eski binada. Ben gelmiyorum o zaman dedim. Holding'in bahçesine çadır kurar otururum dedim. Tamam Ya dedim ister Bodrum'da ver ver ama dedim yani küçük de olsa bir oda. Kapalı bir yer Kapalı olsun. Kapalı bir yani. yer olsun. Ve hatta burayı kapat. Dedi olmaz kapanmaz burası belki. Neyse Tekere Tefem'in yıl dönümüydü. Haber geldi. Dediler ki Seni de çağırıyorlar. O zaman İlhan Apak Bey Bülent'e genel müdür, müdür, genel müdür. Onun odasında onun odasında. E şimdi hem beraber teşrif ettiler. İşte TGRT'de çalışan kadın erkek neyse onlar da program yapanlar program. O zaman daha kalabalık. Var, ha, daha kalabalık. Böyle odanın içerisinde hem beraber oturuyorlar falan. O zaman böyle üç kişi oturuyordu. Üç erkek. Dedi siz kalkın. Kalktı. Onlara siz çekilin. Sen de de otur oraya. Yanıma iki tane de burada program yapan bayan oturtturdular. Şimdi ondan sonra, hemen abiler böyle e, ortaya anlatıyorlar. Sonra buyurdular ki biz dediler hanımla beraber Mısır'a gittik buyurdular. Mısır'da bizim hanım dedi Yusuf Aleyhisselam'ın kaldığı Zabire zindanını görmek istedi dedi. Gittik dedi. Döndüler benim gözümün içine baka baka böyle abim dediler. O <laughs> Zabire zindanı buyurdular. Yerden 97 basamak aşağıda. Şimdi yer istedim ya bir oda verin dedim. <laughs> Emre abi bak o zaman biraz iddia da anlatıyor. <laughs> dedim bunu benim için anlatıyor. <laughs> Çünkü o arkadaşa dedim ben buraya gelmem dedim. çadır kurarım dedim. Ne mı? Sen çadır mı kurarsın? <laughs> Kapris yaptınız ya. Kapris yaptım. <laughs> o da o sana. Sonra... <laughs> Yerim bile geçtim. Hemen oradan çıkar çıkmaz o arkadaşa dedim. Dedim ...ya yani, neresini verirsem ver tamam mı? <laughs> i̇ster çatıda ver ister yerde versem ver. Ben dedim e itirazımı kaldırdım. E ondan sonra pat diyor, o da çıktı. Demek ki bir de kolay vermiyorlar hmm. tamam mı? Bir sıkıntı çektiriyorlar. Bir e, üzüntü veriyorlar falan. İtirazı kaldırmak ha. gerekiyor. Ki o zamanlar e, o zamanlar yeni yeni vericiler falan da konuyor falan. Yeni yeni vericiler falan da konuyor. Evet abiler ne kadar çaba sarf ettiler ya. Doğum başına bile verici koydurdular. Sırf insanlar aynı şekilde yani burada çünkü din anlatacaklar. İnsanlar duysun. E, ecdadının yolunda olsun. Ecdadın, ...ecdadı gibi ehl-i sünnet olsun... E, ...amellerini düzelsinler... ...ne fedakarlıktı ya... ...ne fedakarlıktı... allah Teala rahmet eylesin... ...tabii e, buradan hasıl olan sevaplar... ...habire, Hüseyin Hilmi Efendi'ye de... ...Enver abilere de habire gidiyor... ...ve e, bu e, hizmetlere gönül vermiş... ...bedenen, malen... ...destek verenler... ...vefatlarından sonra da... ...defterler açık kalıyor... ...bu sevap habire gidiyor... ...bu sevap habire gidiyor... Hatta e, abiler bir şey e, bir kurban bayramıydı. E, iki, üç, ikinci gün müydü? Üçüncü gün müydü? Şeyde Fatih'te o Mehmet Ağa tesislerinin bulunduğu yerde bir çiçekli bahçeli bir yer vardı falan. E, orada kurbanlar kesilirdi falan. E, ben de baktım müsaitim ya, evden çıktım yakın diye oraya oraya gittim falan. Üç beş kişi bana ama oralar süpürüyorlar temizliyorlar. Allah Allah niye süpürüyorlar ki? Hani bayramın birinci günü falan olsa hemen abiler teşrif ederler falan. Baktım ben hazırlık yapıyorum. Kimse bir şey demiyor. Biraz sonra hemen artık işçi bekliyorlar. Üç kişi. Orada 3-5 tane, tane daha hayvan vardı. Orada bir şey anlattılar. Buyurdular ki bugün dediler biz huzura doğru yayınlıyoruz Segeret'te. Ee, buradan dediler Turgut Özel de pay alıyor. Onu anlattım. Ne, ne, alaka? Ne alaka? E şimdi e, Mücahit Ören Bey da e, o Turgut ile görüşüyorlar falan. Ve araları da iyi. Eee Baban demişler niye televizyon kurmuyor? Ona demiş efendim kursak yani dini anlatacağız demiş mani. Ne var demiş o zaman 160 madde vardı. Ya çok cesur bir insan oturunca sana Allah'a evet. Allah, Allah, rahmet eylesin. 141-142. madde de şeyde komünizmi komünizm yasaklıyordu. Torba yasa diyorlar ya 163 141 142 bir torbaya doldurdu. 142'yi göstererek Göstere. 163'te kaldırdı. Kaldırıldı. Kaldırıldı. Evet. Ondan sonra sana, e dedi e, önümüzü açan ol dedi. Hatta orada baktı adet hayvan var mı dedi. Bir tane dedi daha kurma üçüncü günüydü. Sevabı dedi Turgut Özal olmak üzere kesildi dağıtım. Emel abi de öyle vefalıydı yani. ya. abi de Yani birçok serüvenlerden geçtik geldik de. bugün e, baktım 31 sene olmuş ana dedim ya. Ömür de bitmiş. Allah Teala daim eder inşallah dağla. Amin hocam. Teşekkür ederiz. İkinci bölümde devam edeceğiz. Tegeret FM'in kuruluşunun üzerinden 31 yıl geçmiş. 31 yıl önceki dünya, 31 yıl önceki Türkiye çok daha farklıydı. Evet. O zamanlardan Enver abi bugünlere yatırımlar yapmış. Biz farkında değildik ama. Evet. Ee, yani Tegeret FM'in işte kurulması ne bileyim televizyonun olması, gazete, takvim, kitaplar, internet. Bütün bunlar e, olmasaydı eğer, bugünlere böyle bir yatırım yapılmış olmasaydı, bazıları belki iddialı bulacak bu cümleyi ama şu anda Türkiye'de Ehli Sünnet adı belki de yoktu. Sildirerdi. Silindiydi. Silindiydi. Şimdi e, Emel abiler e, hani el talimleri kitaplarında yazdıkları gibi sebeplere yapışıyorlardı. Türkiye gazetesi kurulmadan önce de ben kendilerine dinlemiştim. E, Türkiye'deki e, işte dini yayın yapmak isteyen veya yap, ucundan kıyısından dergi merkezi hepsini ziyaret etti. Gelin dedi müştereken bir gazete kuralım. Herkese de birer sayfa verelim. Herkes kendi sayfasında kendi şeyine göre yazsın o sayfayı. Ama tek bir gazete olsun. Tıraşta yüksek olsun. Önce HM falan dedi hiçbisi yanaşmadı. ...Tekerete kurulurken de gene dolaştılar aynı şekilde. Gelin yani müştereken bir televizyon kuralım. Yani herkesi de belli bir zaman ayıralım. Sonra rakipmiş gibi görünmeyelim. Aha. Fakat hiçbirisi yanaşmadı. Ve hemen evler buyurdular ki e, en sonunda buyurdular. Hocamızla buyurdular Hüseyin İlmi başladık sabaha kadar bunun müzakeresini yaptık. En sonunda Hüseyin İlmi Efendi buyuruyorlar ki biz televizyon kurduğumuz zaman orada din anlatacak mıyız? Ömer abi diyor ki evet huzura doğru bir saat. O zaman buyuruyorlar biz kurmamız lazım. Çünkü Allah Teala yarın bize ahirette sizin zamanınıza böyle bir imkan vardı. Bunu niye kullanmadınız? vebale gireriz kurmazsak buyuruyorlar. Hatta Emir Emler işte vur patlası çal oynasın şeyde falan. E, çok kimse de anlamadı onu. Oo televizyonda şu var televizyon. Ya, hangi? şimdi e, bulunduğun ülke şartlar aynı şekilde bunu kaldıracak durumda değil. O bir saate bile o, o, buradan yani ona bile şey değil. En sonunda Emir abiler böyle teklif getiriyor falan diyor ki o bir saat benim gerisi sizin. Yani gerisi size ait antama. diyor. O bir saat için kuruldu. E sen gerçekten adamsan. Yo bir saati dinle arkadaşım ya. Şey de öyle. Tegre de öyle. Evet. Yapılacak iş. Gazetede de öyle. Orta sayfası için çıkıyordu. Orayı oku. Tamam. Hala öyle. Hala öyle. Hala öyle. E onu anlamamakta ısrar edenler oluyordu. E onlara bana çileler ne yapacaktılar falan. E, yani gelip e, şey olan danışman olarak gelenler oldu bilmem neler oldu falan yani bazılarını yakın mesafede tanıdım yani yani içleri çok çirkin insanlardı adam gelmiş ilasın mesela danışmanı öldü gitti bir tanesi danışmanı adam bir tek hedef vardı Tekerette doğuzlara doğru kaldırmak gazetede e, bizim sayfayı kaldırmak radyoda İslam ve toplum programını kaldırmak bir tek maksadı bu. E Zahire bu Müslüman gözüküyor. Zahire Müslüman gözüküyor. Şimdi e, e, hani bazılar diyecek, efendim o zaman alma. Ya onu getiriyorlar arkadaşım. Şartlar onu getiriyorlar. Da <laughs> sana getiriyor. dayıyorlar, dayatıyorlar. Diyorsun, bu olacak diyor. Adam. Yani, Yoksa yayın yaptırmam diyor adam. Bu tamam. adam orada bulunacak diyorlar. Tabii. Yani Hemen abiler neler neler aynı şekilde atlattı ya. Neler neler anlattı. Ha. Atlattı. Böyle e, yani şeyde babaannem dedi gavur parasıyla beş para etmez Bir tabir kullanırlardı. Yani. Köyde çok kullanırdı o, o emseller emsaller. Annemler de kullanırdı bunu. Hakikaten öyle gavur parasıyla beş para etmeyen adamlar Emre abiler mevki makam verdi. Havalarından geçilmiyordu falan. Ama düşünceler buydu. Hain, Hiç, hain. Hain yani. Evet. ne Yani şunu yani. hiçbir zaman unutmamak lazım. Yani ülkemizin üç tarafı denizlerle çevrili, dört tarafı da hainlerle çevrili. Aynen öyle. O nedenle yani şimdi, şimdi de öyle. Şimdi tarafımız. daha iyi anlaşılıyor yani. Çevirdiler adamlar evet, yani. Tabii. Çevirdiler. Yutmak için hazırlanıyorlar. Allah Bizden adam almak kolay. Değil mi? Evet. Satın almak kolay. Satın, satın almak kolay. alacak kolay. kimse çok. Bizde çok. Mancim. Hani bir hikaye anlatırlar ya. Hikaye gibi anlatırlar ama bu coğrafyalar için geçerli bir şey. İşte Kasımpaşa'dan Beyoğlu'ndan vaktiyle bir yalancılar yalan şahitler kahvesi var, kahvehanesi varmış. Böyle bir yalan şahit lazım olduğu oraya gidermiş falan. Adam bir gün böyle şahit lazım olmuş. Demişler ki böyle böyle bir kahve var orada sana yardımcı olurlar. Ee, ondan sonra adam mecbur kalmış gitmiş. Hemen bir tanesi kalkmış kapıda bunu karşılıyor. Buyur beyim diyor. Ne var? İşte bir alacak verecek. Beyim demiş ya kaç defa ödeyeceksin? Ha, ona bu hala vermedi mi demiş. Yok demiş ya. E, borçlu benim. Borçlu benim. Beyim demiş kaç defa ödeyeceksin. <laughs> yani ben hazırım diyor yani. Sen nasıl istersen ben öyle konuşurum. E, böyle öyle konuşurum. Ve bu şekilde, bu şekilde insan çok Müslüman görünümünde, ondan sonra ne bileyim ben milliyetçi görümün, görünümünde veya da komünist mason görünümünde neyse. Yani bir görünme giriyor, bir görünme giriyor. Hatta bir tanesi adam mesela kıçakçılık yapıyor, ...ben ilkelere bağlayayım diyor. Allah Allah. <laughs> <laughs> İlkeler ışığını yapıyorum diye. İlker'in Ne yapıyorsam. Ne yapıyorsam diyor. <laughs> Allah Allah. Enteresan bir şey. Enteresan bir memleket ya. Evet. ya adam Allah işine ne Demek ki e, şeyde e, Emre abiler anlatmışlardı. Bir Amerika'ya Gittiler O zaman e, Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh hayatta soruyorlar. Amerika'da nasıl? O zaman gazetedeyiz. Cağaloğlu'nda. E, işte Öyle ikindi namazlarında iniyordu hemen abiler. Namazdan sonra da sohbet ederlerdi, anlatırlardı. Ee, buyurdular ki, hocamı sordu buyurdular. Amerika'da ne var diyor. Dedim ki kendilerine, efendim tanrıları ceplerinde. Şimdi çok kimse mühitten anlamıyor hemen. Tamam? Adam dolara tapıyorlar tamam mı? Evet. Paraya, tap paraya tapıyorlar yani. Dolar altı fark etmiyor yani. Ta, paraya tapıyorlar. Usta Bey şimdi Türkiye'de öyle. Üç kuruş için adam aynı şekilde Hani bir hikaye anlatıyorlar ya adam yeni Müslüman olmuş. Bunu olmuş diye anlattılar. Yeni Müslüman olmuş da Kurban Bayramı denk gelmiş. Kitaplarda okumuş falan. Ya demiş bu nasıl gideceksin? Kendisine göre önlü kalmış, bıçak almış. Ondan sonra hazırlamış falan. Caminin yakınındaymış evi de. Ondan sonra e, ya hayvanı yatırmış. Nasıl yapacak bilemiyor. i̇lk ya. defa yapacak. İlk defa yapacak. Şu camiden demiş aynı şekilde. Birisini aynı şekilde getireyim de bana yardımcı olsun. Tabi önlük elinde bıçakla beraber gitmiş. Caminin içine girmiş falan bakmışlar. E demiş işinizde Müslüman var mı diye. 3-5 kişi bir cemaat kaçıyor. İmam da demiş ki ya 3-5 vakit namaz kılmakla Müslüman mı olur? <gülüyor> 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 diye anlatıyorlar. Tamam mı? <laughs> diye anlatıyorlar. Şimdi bir hikaye var. Ama yani bu hikaye ama ya bu şekilde böyle 3-5 kuruş için menfaat yani için menfaat yani için bu şekilde değil adamı görülüğünde, o doğru dürüst din adamlarına da leke sürüyorlar bunlar ya. Böyle hainler hepsinin içerisinde mevcut. allah Teala sonumuzu hayır eylesin. Ama ehl-i sünnet kitaplarını evet. okursak, doğruyu öğrenirsek bu hainlere de fırsat verilmez. İster dini açıdan, ister maddi açıdan ne olursa olsun. Yani dinin emirlerini şey yaparsak çünkü amelleriniz amirlerinizdir buyuruluyor. Ve FM TGRTF'nin e, yıldönümü açılışıldığımız sebebiyle hayırlı umarık olsun. Cenab-ı Hak hizmetlerine daim eylesin inşallah falan niyetiyle devam ediyoruz inşallah. Efendim e, dinleyicimiz dedi ki komşumuzun baktığı, bakımını yaptığı bir bağ var. Hani baktığı deyince bazıları anlamıyor. bakımını yaptığı. Ha, demişler ki bağ sen bak. O suluyor, bu diyor, hazırlıyor. E, dedi yani o verebilir mi? Şimdi kir kiralık da değil bu. Kiralta değil. Altın çizmek lazım. Ha. Sadece e, bu bakıcı. Bak, bakıcı sadece yani. bakıcı. Şimdi genelde, genelde adet olarak bu sadece bağ olmaz. Elmalık da olur. Meyve, ba da, meyve bahçesi de olur. Meyve bahçesi olur. Kayısı olur, şeftali olur. Adam buraya baktır ve öyle bir bakıcı, bekçi gibi yani. Maaşlı, maaşlı. Ama genelde adet olarak yani buradan yiyebilirsin buraya gelenlere ikram da edebilirsin. Ama sepet sepet götüremezsin. Sahibi tarafından bu izin verildiyse tabii ki ikram edebilir. Ama sahibinin böyle bir izni yoksa edemezsin. Şey anlatırlar ya. Ee, Abdullah Mübarek Hazretleri'nin babası için anlatılır. İbrahim Milletem Hazretleri için de anlatılır. Şunu nakledeceğim. İşte nar bahçesi bekliyor ismi mübarek misafiri gelmiş ağanım ondan sonra nar getiriyor getiriyor ekşi çıkıyor bir daha getir diyor tatlısını getiriyor geçer ve adam diyor ya sen diyor kaç senedir burada diyor nar bekçiliği yapıyorsun diyor bunun eksik tatlısını bilmez misin cevap efendim bana bak bekçilik vazifesi verildi narlara tat denilme onun için e, hangisi ekşi hangisi, hangisi tatlı bilemem ben diyor Hı. ya anlatılıyor bana. Bana verilen vazife bu değil diyor. Bana verilen vazife, bana verilen vazife sadece beklemek, bek, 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 beklemek, bek, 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 yani. Yoksa narlar hangisi ekşi, hangisi tatlı <laughs> onlar değil. Beklerken birkaç tane yiyeyim yok, o da yok. yok. O da yok. O izin verilmediği için o da yapmamış. Halbuki örfem bu veriliyor. E şimdi çoban getiriyorsun, çoban sürüyü <laughs> sürü kendisininmiş gibi. Ya tam Hareket mesela diyelim ki naranciye yüklüyor kamyona. Kamyon kayboluyor ortada, tamam. Böyle bir zaman Allah'a tene sonumza ee, dolayısıyla burada izin verilmiş ise, yani o bakıcıya izin verilmişse o da ikram edebilir. Bir de kuşfül dedi, nerede niyet edilir? Hanefi mezhebinde eee sünnet uygun kuş abdesti alırken Önce avret mahalli yıkanır. Ondan sonra güzel bir abdest alınır. Çok kimsenin kafası burada karışıyor. Efem diyor ya cenabetten kurtulmadı ne abdesti ya guslün fa şeyi e, sünneti. sünneti bu. Guslün parçası olarak yapılıyor bu. O işte abdest alırken yüzü yıkarken niyet eder. Ama Maliki Mesih öyle demiyor. Nerede başlarsan elini yıkamaya başladın elini yıkarken aynı şekilde gusle niyet etmen lazım niyetli ilişkiler. O şekilde aynı şekilde demiş. de, dört mezhepte hemen hemen aynı şey bildiriyor. İmam Malik Hazretleri orada bir şey daha bildiriyor. E, diyor ki ya eli yıkarken abdeste niyet edecek veya yüzü yıkarken. Ma, e, Hanefi e, ondan sonra Şafii ve Hanbeli mezhebinde de yüzü yıkarken. Şimdi bir tek Hanefi mezhebi niyete sünnet diyor. Diğer üç farz diyor. Niyet etmek farz diyor. E, dolayısıyla eğer e, Hanefi mezhebinde ise yüz yıkarken. Ama sünnete uygun yapıyorsa. Yok. Öyle değilse, öyle değilse hemen elini yıkarken niyet edebilir. Maliki taklit diyorsa elini yıkarken niyet etmesi lazım. Niyet et. Muksul abdesti almaya Maliki'ye uymaya diye niyet etmesi lazım. Kalbinden mi geçirmesi lazım? Evet kalbinden geçirmesi lazım. Fakat şeyde saadeti ebediyede i̇bn Abidin'de bir nakil var. Orada buyuruyor ki yani vesveseye düşecek yani şey tereddüt edecek diliyle de, de söyleyebilir. Hani bazıları mektubat okuyor bize de Yazılı olarak maille de soruluyor Ama diyor burada diyor işte kalple niyet etmek Varsa evet esası bu e Zaten o e, dille de Söylenebilir diyen alimler Kalbi esas almışlardır Hani vesveseye düşünmesin diye Vesveseye düşünmesin diye Ama e, tabii bu e, Kitap okunmazsa Bu unutuluyor Onun için ama Rabbani Hazretleri keskin bildiriyor e Sonra ben ilk okuduğum zaman Hakikaten dedim ya yani sadece dille söylüyorsun. Çünkü mesela niyet etme öğle farzını kılmaya halu ikindi. Kalpten Murat, kalpten Murat elini kaldırdığın an erkekler kulaklarını kadınlar da omuzuna kaldırdığı zaman ben şimdi ne yapıyorum? Bilmesi lazım. Bilmesi lazım. O niyet işte o. Ha öyle vakti. öyle nesini kılıyor? Farzını. Farzını. Veya ilk sünnetini ya da son sünnetini. Tamam bitti o zaman. Veya da akşam girmiş falan. Ne ettim? Yatsın o zaman farzını kılmaya. Ne? ...ya akşam... <laughs> ...dille söyleyebiliyorsun bunu... ...değil mi... Yani, ...dille söyleyebiliyorsun... ...kalbin başka dilin başka olabiliyor... ...olabiliyor... ...ama elini kaldırdın... ...hangi vakitte bu şimdi... ...akşam... ...şey yapıyorsun... ...şeyde... E, ...yine... E, ...şeyde... E, ...Fatih'te Mehmet Ağa tesisleri vardı ya bizim... Evet. ...mescitte yer altındaydı Hı. biliyorsun... Evet. ...penceresi falan yok... ...güneş görmeyen bir yani, ...24 saat... E, ...ışık yanıyor falan... ...orada ansiklopedisi içerisinde... E, ...çok e, şey bir samimi... ...ihlaslı bir abi... E, şeydi kendisi de aynı şekilde ilahiyat mevzunu medresede falan yapmışlar falan. Enver ee, abi de teşrif etmişler. Namaz kılacaklar. İnmişler. Ondan sonra e, tabii 24 saat orada ışık yandığı için e, bu mübarek akşam zannetmiş. Akşama niyet etmiş. Enver abi de arkasında üçüncü rekatta selam vermiş. Ya yani Enver abi ne mübarek insandı. <laughs> buyuruyorlar ki tamam buyuruyorlar. Şimdi akşamı kıldık. Bir de yatsı kılalım. Ne yatsı kılacak? <gülüyor> <gülüyor> Olabiliyor, bir insanın başına gelebiliyor. Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Biz teşekkür ederim. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak umuduyla hoşçakalın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.